<laughs> oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak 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 dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekerde yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben sarışınım. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Bana çarptı, bana yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah var mı lan? Sağ ol. Senin Allah'ın var mı? Şu anda kanunen o suçlu. Çıkartçıyım. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhit etti. Bekidim. Öldürmeye çalıştı. Çıkartçıyım. Kırmızı dursaydı ben varlık edecektim. Evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün, yüzün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da dünyada yüzün gülmez. Ha bu teker ne abi ya? Karımız <laughs> ışıkta neye geçecek? Niye şey kanunu çiğniyor? Teker yok daha yok oraya kadar gidiyor ya.